Merhaba arkadaşlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bu bana <laughs> yıllar sonra yeniden birlikteyiz. Bugün frikik yarışması yapacağız. Frikik yarışması başlıyor. Hadi. Yusuf Karaçay.
Ay.
Ben Mehmet Kerim.
Sağ üst köşe plase. Önde. Çok iyi. Artık dalga geçer.
Birkaç vuruşa var ya çözülür bu işi.
Şu A iki abi dayı geliyor.
Aga olacak be.
Olacak, az kaldı az. Sağ üst köşe. Ay.
İnanamıyorum gençler.
Gayet başarılı.
Beyler her like bir be... Neydi lan? Unuttum.
Ay. İsmail. Çalışmış gelmiş çalışmış.
Bak. Aldın mı? Geldi kokusu geldi.
Gol kokuyor.
Biraz sümükle karışık gol kokusu. <laughs>
Bravo. Bravo. Oy.
Vallahi inanamıyorum. Ben
Ha Allah çarpsın ben yanım.
Ne oldu? on sekiz. Bravo. Ben de kendime geldi ki açıldı açıldı.
Bravo bravo.
Messi geliyor. Geldi. Geldi.
Ronaldo.
Yaz bunu yaz.
Beyler lütfen bir beğeni atar mısın?
Ah, Allah rızası.
Bir abone olun abi Allah aşkına.
Allah rızası için. Kaleci gidiyor. beş tane şut, beşi gol. Bak net söylüyorum. beş şut, beş gol. Hatta ellerimi cebimde atacağım bak. İlk golüme bak şimdi.
Oha. Tamam.
Neyse, risk almayalım.
Aynen yerden.
Dediğim gibi arkadaşım bak. Ettim geldi. Oy. Ay. Ay.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Gol yavrum.
Culebra con la papaya.
Bir like aldım.
No digáis nada, no os entendería.
Denesene oraya.
Öndeydi aga.
Gol.
Arka devamlı yırtık olmasa var ya.
Gol. Ne yaptın? Ay. Onu da onu Kam
Oo! Yusuf şimdi al da bir tane de onunla vurayım, tamam.
Son anda bravo. Bravo Ozi.
Oo.
Geç.
Ya ananı ay.
Gol değil.
Net gol.
Gol değil. Al. Sen de amına koyayım. Lan nerelere gidiyorsun?
Niye olmuyor lan?
Video bitti. İzleyen herkese teşekkürler.
Halı sahada net frikikçi benim. Net benim net.
Net net benim.
Net benim net.
Net benim.